<laughs>
Yanlış.
Ekim Erkürek maçı trolledi.
Tahsin Müdür diye bağırsana o zaman.
Çok çok iyi çıktı Minicorn ama top Çağatay Ural'da kaldı. Tecrübeli tutucu. Maça biraz yavaş başlandı.
Tahsin Müdür'e selam olsun. Tahsin Müdür.
<laughs> Bludger üstünlüğü şu an Minicorn'da. Çağatay hoop'a yaklaşmaya çalışıyor. Evet. Ruşen, Ruşen baskılı, baskılı ve Arman'dan, Arman'dan güzel bir tackle denemesi. Çağatay'a pas. Top Eminönü'nde kaldı ama oyun durdu. Acaba neden durdu oyun? Senin koşmaman gerekiyor. Faykurt'un kardeşi ismini bilmiyorum. O da mı Faykurt?
Furkan.
Peki. Fırat, özür dilerim. Furkan, Furkan.
Furkan, Furkan.
Aga Furkan mı?
Hepsine Faykurt istiyor ya. Hepsi Faykurt.
Tamam.
Benzemiyorlar mı oğlum?
Şimdi Minicorn atağı izleyeceğiz. İki takım da temkinli yaklaşıyor. Hızlı atak görmedik henüz.
Haydi Faykurt.
Mert Peker müdahale etme kardeşim. Arman, Arman çok güzel bir bludger oyunu yaptı ve Emin'in Emin'in hoop'una geri dönmek zorunda.
Haydi abi.
Top, top Centaur'da.
Lan Umut. Umut. Çık lan.
Açıl.
Derneğin videosu oğlum bu.
Gerçekten çok güzel bir maç izliyoruz.
Dernek lan bu.
Furkan buraya açıl.
Ha? Lütfen sayı atın artık da alkışlayalım.
Açıl, vurulma, açıl.
Aynen ya.
Koş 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 koş.
Faykurt vuruldu.
Koş, hızlı koş.
Tuğçe'de kaldı top. Çağatay top istiyor. Aman tanrım. O nasıl bir bludger oyunu? Şimdi Minicorn hızlı atağa çıkıyor. Minicorn hızlı atağa çıkıyor. Sayı mı olacak? Ama çok güzel bir tackle geliyor Çağatay Ural'dan ve top, top Faykurt'ta kalıyor. Bizden de alkışı kapıyorlar.
Lan belim ağrıdı, sandalye falan yok mu?
Ece'den uzaklaş. Ece ile Ece'den yerde kalma Furkan. Uzaklaş. Aynı yerde kalma.
Ruşen, Ruşen deneyimli deneyimli olmasını konuşturuyor ama ama Faykurt vuruldu.
Yaklaş, yaklaş, yaklaş.
Şimdi Emin Ün hızlı hata çıkabilir ve görüyor. Şu an hızlı hata çıkıyor.
Koş, koş, koş.
Bludger yok. Çok güzel bir fake ama Çağatay Ural'dan mükemmel bir denemesi. Ve, ve sayı oluyor. Maçın ilk sayısı Minicorn tarafından Emin Ün tarafından kaydedildi.
Oğlum Allah'ını seven gelsin şunu çeksin lan. Ben hiç anlamıyorum yani.
Bırak, bırak. Acı severim.
Salak mı? Minicorn iki ataktır. Bludger üstünlüğünü koruyor. Çok, çok, çok garip şeyler. Kadir çık şuradan. Sayı yok. Şu anda, şu anda Bludger üstünlüğü Centaur'da. Bakalım nasıl bir savunma izleyeceğiz. Mükemmel bir Alper'den Bludger oyunu. Sunamıyorum bu maçı. Centaur hızlı atağa çıkıp... Tamam ya, adam gibi sunuyorum şimdi. Oğlum elektrik falan kaçırıyor. Şey oluyor.
Hani sözler şerefli olmuş.
Arman, Arman çok güzel çaldı topu. Şu an Bludger oyunu karıştı ve Çağatay hızlı atağa çıkıyor. Sayı olabilir. Ve sayı. Çağatay Ural Centaurs'un ilk sayısını kaydetti. Benim canım arkadaşım ama şu an min, min, Minicorn atağa çıkıyor. Ama vuruldu. Sayıdan önce Alper Urgun vuruluyor. Kes. Maç bir sebepten duruyor. Acaba neden? Ve Ece Akansel mavi kart yiyor. Nedenini öğrenebilir miyim? Bludger'ı soft boundary'nin dışına atmış Ece Akansel. Niye böyle şeyler yapıyorsun Ece?
Mavi kart değil mi?
Evet.
Tuğçe takım arkadaşlarına taktik veriyor.
Ece kenar çeksene biraz. Çekemiyorum.
Arman, Arman güzel bir bludger oyununu devam ettiriyor ve Ruşen'i vuruyor. A Çağatay sayı yok şu anda ve top Emin Ün'de kaldı. Oyun bir sebepten duruyor. Dakika sıfır beş sıfır dokuz, skor ona on. Dakika sıfır beş sıfır dokuz, skor ona on, beraberlik söz konusu.
Furkan. Bupa yakın durma. Biraz daha geride dur. <laughs> Bir Faykur kolay yetişmiyor oğlum.
Şimdi mini kornatağı izleyeceğiz. Ruşen takımını çok güzel hakim olmuş. Bu arada mini kornata yeni bir oyuncu mu görüyoruz? Ne? Gabriel. dört numara Gabriel. Ruşen onu vuruyor, bunu vuruyor. Ruşen çok güzel vuruyor. Şimdi Arman'la müthiş bir kapışma gerçekleşti ve sayı oluyor Emin'in. Bu Ruşen'in güzel vurucu oyununu çok iyi değerlendiriyor. Boşluğu görüp sayıyı buluyor. Şimdi bir değişme söz konusu. Faykurt çıktı. Faykurt, Junior Faykurt. Yerine Erdi Bilal, Bilal <laughs> Yeşildal girdi.
Boşar. Gelsene şuraya iki dakika. İki dakika tut şunu. Hemen alacağım.
Gabriel savunmaya, Gabriel vuruldu. Söyleriz kardeşim. Tuğçe'den çok güzel bir el değiştirme. Şu an çok güzel yaklaştı Hoop'a ama, ama sayıyı bulamıyor. Top Erdi Bilal Yeşildal'da kaldı ve sayı Erdi çok güzel gördü Hoop'u. Şimdi Ruşen yine çok güzel oynuyor. Tabi Arman da ona karşılığını veriyor ve bir bludger oyunu izleyeceğiz. Şu an Arman mükemmel uçtu. Arman mükemmel uçtu ama diğer taraftan Alper Urgun hızla yaklaşıyor ve sayı mı? Hayır. Hayır, orada Çağatay Ural var. Orada Çağatay Ural var ama Emin'in Emin'in şu an arkadaşlarına bakıyor. Hızlı hücum mu yapacak? Anıl seni sikerim.
Pardon hocam, hocam, pardon, hocam pardon. Gabriel çok güzel yaklaştı ve sayıyı buluyor. Çok güzel yaklaştı.
Geliyorum.
Söylüyorum. Sayıyla beraber şeyi söyleyin abi. Dakika. sıfır yedi sıfır kırk yani. Dakika şu an yedi kırk. Dakika şu an yedi kırk. Skor otuz yirmi, Minicorn önde. Bir, biraz önceki kötü sözlerim için özür dilerim herkesten tribünden de. Alper Urgun çok hızlı yaklaştı. Sayı bulacak mı? Hayır. Hayır. Değerlendiremedi. Ve top Çağatay Ural'da kaldı. Aman tanrım. Aman tanrım. Büyük şanssızlık Alper Urgun'dan. Bu sayıyı bulması gerekiyordu. Maç beklediğimizden skor otuz yirmi, Minicorn önde. Beklediğimizden dakika sekiz kırk, Tuğçe'ye uzun bir pas. Gabriel aldı topu ama Bludger olduğunu gördü. Şu an yeni gördü. Arkadan Tuğçe müdahale etmeye çalıştı ama Gabriel çok güzel fake verdi. Erdi Bilal çok güzel bir pas geldi. Şu an Emin'in takım arkadaşlarını arıyor. Uzun ve güzel bir pastı ama Gabriel yakalayamıyor. Erdi ile
Allah zihin açıklığı versin yavrum demediler mi?
Alper Urgun çok güzel deflect ediyor. Sayı mı olacak? Hayır. Tuğçe Bahçıvan topu engelledi ve şu an İsmail'de top. İsmail takım arkadaşının ilerlemesini istiyor ama vuruldu. Ece Akansel var orada. Baba süpürgeni al. Oyuncu değişikliği gerçekleşti. üç yüz elli iki numaralı forması numarasıyla Finikeli oyunda şu an Emre. Top Zeze'de. Tamam. Ecem önde karşılıyor. Minicorn pasla oyunu açmaya çalışıyor şu an. Ecem Yavuz Yavuz yaptı.
Şu an hızlı ilerlemeye çalışıyor ve ve Büşra'yı vurdu Alp. Aman tanrım, orada Tuğçe kaptı topu ve İsmail şu an hızlı hücuma çıktı. Tackle mı yiyecek? Hayır. Hayır, çok hızlı ilerliyor ve sayıyı buluyor. İsmail'den gerçekten çok güzel bir koşu. Centaurs adına Centaurs adına sayıyı buldu. Şu anda dakika on yirmi beş ve skor otuz otuz. Beraberlik söz konusu, aslında beklediğimizden daha yavaş bir maç geçiyor. Selçuk abi. Söyledim. Bir, yirmi, yirmi saniye mi geçti? Ve Arman Eminönü'nden hızlı bir koşu. Sayı olacak mı? Hayır. Hayır, olmadı ve İsmail kaptı topu. İsmail'den yine hızlı bir koşu mu gerçekleşecek? Ve gerçekten vurulmadı. Yerden sekti abi. İsmail gerçekten takımı için... Tamam. Ben demedim, o dedi. Ben tamam. Tam söyleyeceğim şimdi. İsmail takımını iki sayıyla gerçekten rahatlatıyor şu anda. Şu anda dakika on bir otuz iki, kırk otuzla Centaurs önde. Skor kırk otuz. Centaurs önde. Şu anda Arman gerçekten çok iyi Bludger oynadığını, Bludger'la çok güzel Bludger'a hakim olduğunu gösteriyor. Alper şu an arkadaşlarını sezdi. Güzel bir pas geldi ve çok güzel, çok güzel bir pas. Hayır. Arkadaşlar tartışmalar söz konusu. Tartışmalar söz konusu. İsmail vuruldu mu vurulmadı mı? Tutucu dışarı çıktı mı çıkmadı mı? Bunu tartışılacak sanırım. Kemal bu arada Kemal'in sayısı geçti mi geçmedi mi o konuşuluyor şu an.
Boun yedek kulübesi heyecanla kararı bekliyor. Çança.
Bu arada e, size şundan bahsedeyim. Maçlar yirmi dakika gecikmeli başladı. Maçlar gecikmeli başladı. Normalde bu maçın saat ikide başlaması gerekiyordu. iki yirmide başladı.
Minicorns yedek kulübesi heyecanla kararı bekliyor.
Mali, Mali, Mali. Gelsene.
Sayı var mı? Sayı var mı şurada?
Şurada sayı var mı?
Hakem, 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 bir dakika. Biraz önce Minicorn'un sayısı yok mu? Yok, tamam. Biraz önce Minicorn'un yirmi numaralı Minicorn'un attığı sayı değilmiş arkadaşlar. Sayı yok. Skor şu anda kırk otuz Centaurs önde. Dakika on iki on. Skoru tekrar edeyim. kırk otuz Centaurs önde. Siniç on yedinci dakikada girecek oyuna. Arayıcılar da bir dakika sonra on sekizinci dakikada oyuna girecek. Siniç zaten oyunda da hani. Dün İnegöl'de köfte yedik. Dün İnegöl'de köfte yedik.
Abi dokuz liraya iki burger aldım.
Helal lan sana.
dokuz liraya geldik.
Tamam söyledim, söyledim.
Biz buraya dokuz liraya geldik, siz hala konuşuyorsunuz. on bile değil, dokuz. Yediğimiz bir burger.
Şu an Arman, Arman gerçekten çok mükemmel oynuyor. Takımını gerçekten öne taşıyan isimlerden biri ve Ecem'den mükemmel bir sayı. Ecem'den mükemmel bir sayı geldi. Çok güzel gördü diğer hoop'u. Şu an Emin'in ve Alper Urgun. Skor arkadaşlar tekrar edeceğim. Dakika on iki kırk altı. elli otuz Centaurs önde. elli otuz Centaurs önde. Dakika elli, on iki elli üç.
Aç yayı. Yaren sağa git, sağa git, sağa
Güzel bir tackle geldi. Şu an Emin'in arkadaşlarına baktı. Çok uzun bir pas denemesi ama Tuğçe Bahçıvan'dan mükemmel bir blok ve İsmail Şahin kaptı topu ama durması gerekiyor. Durması gerekiyor çünkü orada iki tane Minicorn oyuncusunun bludger'ı var ve Arman'dan mükemmel bir mükemmel bir tackle denemesi ve topu kapıyor. İnanamıyorum, işte Arman te- tecrübesini konuşturuyor. Abi ne yapayım, çok kötü vurdum mu diyeyim ya? Allah Allah. Uzun bir pas denemesi ama orada Alper Orgun var ve Alper Orgun topu kaptığı gibi ilerliyor ve vuruldu. Arda tarafından vuruldu. İsmail Şahin kaptı, kaptı topu. Bludger yok ve abi sayı yok mu? Abi sayı yok mu?
Mahvetti bizi ya.
Mükemmel bir atlayış.
İsmail. Tam moral bozmak yok. Sonuç moral bozmasın ya. Arkadaşlar skoru ve dakikayı tekrar edeyim sizler için. Dakika on dört on yedi. Skor elli otuz, Centaurs önde.
Switch gel gel. Gel gel sen gel. Gelsene.
Yanıma çok değerli abim, çok çok sevdiğim abim Selçuk Ener geldi. Sinici danışmayı alabilir miyiz Sinici? Sinici danışmayı alalım. Bu arada ben maçı anlatmaya devam edeyim. İhsan takımını gaza getiren bir ve İhsan'dan mükemmel bir ama sanırım Öykü arkadan tackle yaptığını belirtecek. Bilememekle beraber devam ediyoruz. Şu anda yirmi numarada Minicorn uzun bir pas attı ama başarılı değildi. Ça- İsmail'e kaldı. İsmail gerçekten Centaurs için çok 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 iyi tutuculuk yaptı. Pasını atıyor ama aman tanrım ne büyük şanssızlık, ne büyük şanssızlık. Ah ah ah. Oyun durdu. Acaba neden durdu?
Sen ne yapıyorsun?
Siniçliği
E şöyle geç sen çek.
küfür, küfür duyuluyor.
Geç geç geç. Şöyle koş.
Siniçliği Ali G yapacak ve şu an ısınıyor Ali G. Ali G. Ali Gülüm. Ali Gülüm sinişlik yapacak.
Boğun yedek kulübesi. Uludağ yedek kulübesi. Masa hakemlerine
Yanında Olgaç var. Olgaç da siniç hakemliği yapacak diye tahmin ediyorum. Şu an oyun durdu. Oyunun neden durduğunu öğreneceğiz birazdan. Tamam. Savcı Esra hükmünü veriyor. <laughs> İhsan'a sarı kart çıkıyor. Nedenini şimdi öğreneceğiz. Tahminim arkadan arkadan müdahale. Arkadan müdahale olduğu için İhsan Mercan benim çok sevdiğim arkadaşım sarı kart yiyor. İhsan'cım yakıştıramadım.
Bunlar gibi maç yapalım ama sopasız.
Minicorn sahaya çok güzel dağıldı şu anda. Arman'ı vuruyor Ece. Şu an çok güzel bir bludger oyunu sergiledi Sedef Ece Akansel. Ve, ve sayıyı kim attı? Alper Urgun sayıyı buluyor. Sedef Ece Akansel'in bu sayıda katkısı çok büyük.
Kim yeniyor?
Dakika ve sayıyı sizler için tekrar edeceğim. Dakika on beş otuz sekiz. Skor ise elli kırk. Centaurs önde.
taraf yeniyormuş.
Siniç yaklaşırken skorlar dengede.
Ve Alper Ece'yi vuruyor ve sayı var mı yok mu bu tartışılacak. Sayı yok. Sayıdan önce vuruldu Çağatay. O yüzden sayı yok. Alper Urgun'dan çok hızlı bir koşu, bir tackle denemesi. Sayı yok. Şu anda yirmi numaralı Minicorn aldı. Sayı deneyecek. Güzel fake'ler. Güzel fake'ler pasını attı. Acaba sayı olacak mı ama Tuğçe Bahçıvan orada engelliyor Alper'i. Ve sayı var. Centaurs'un iyi savunmasına rağmen ne Alper Urgun bu savunmayı kırmayı başardı.
elli elli değil mi?
Şu an Çağatay Ural söyleyeceğim. Çağatay Ural
Bakın abim girdi oyuna.
yaklaşmaya çalışıyor. Bludger'ın olmadığını gör ama tamam. Siniç buraya gelebilir mi Siniç? Alici. Şu an maç durdu ve Gabriel, Gabriel sarı kart görüyor.
Niye? Sarı kart.
Neden ne? Nedenini öğrenebilir miyiz? Arkadan müdahaleden dolayı Gabriel sarı kart gördü. Şu anda dakika ve skoru sizler için tekrar edeceğim.
elli elli. elli.
O çağrı. Dakika on altı kırk altı. on altı kırk altı. Bu arada Çağatay devam edecek Minicorn Hoop'undan. Biraz önce arkadan müdahale olduğu için ama sayıyı bulamıyor. Ne yazık ki sayıyı bulamıyor. Söyleyeceğim. Dakika on altı elli bir. Skor elli elli. Beraberlik söz konusu. Abi şuradan bir ben şey yapayım mı?
Switch gir. Switch serbest.
Siniç serbest. Siniç serbest. Arayıcılar da buraya gelirse seviniriz. Minicorn arayıcısını buraya lütfen isteyelim.
Ben de oyuna girdim ya. Oynamam, ben de oynuyorum. Ben de gireyim oyuna.
Vurul, vurul. Vurulmadı mı?
Sayı var mı yok mu?
Vurulduktan sonra.
Gel gel arayıcı gel. Dur la.
Hakemim ben, hakem.
Ha.
Ha, ya ben de gireyim oyuna. Ben de oynuyorum. Pastam çok iyi.
Sayı var mı yok mu? Bu tartışıldı ama sanırım Savcı Esra. Sayı yok. Sayı verilmedi. Dakika on yedi kırk.
Hala.
Dakika on yedi kırk, skor elli elli değil mi? ellişer beraberlik söz konusu.
Ne zaman bitecek?
Daha çok.
Sen niye yedin? Fark etmez ki. İstediğin kadar
Ben oturacağım biraz.
Skor elli elli. Beraberlik söz konusu Alper.
Çağatay, Çağatay Minicorn'un eksikliğinden faydalanacak mı? Arayıcılar için on beş saniye. Faykurt'a çok güzel bir pas. Faykurt'a, Faykurt'un kardeşi o. dört, siz ve ve arayıcılar serbest şu anda, şu anda Sinic için çok çok haşin bir haşin bir yakalama çalışması var. Şimdi arkadaşlar burada çok çok ses oluyor. Ben sizinler için dakikayı ve skoru tekrar edeceğim. Bu arada atak gerçekleşiyor. Gabriel, Gabriel ne? Emin vuruluyor. Hayır, biraz önce şey attı. altmış elli. Can, Can Kaytas. Şey önde. Centaur önde. Dakika arkadaşlar on sekiz kırk beş. altmış elli Centaurs önde. Tekrar edeyim. Dakika on sekiz elli. altmış elli Centaurs önde.
üç, iki, bir.
Çağatay, Çağatay şu an çok güzel yaklaştı topa ve, ve Tiger, Tiger. Chicky face. Tiger B S'de okuduğunu gösterdi herkese. Çağatay milli golfçu bu arada. Onu da söyleyeyim. Çağatay milli golfçu. Şu an skor yetmiş elli. Dakika on dokuz yirmi iki. Emin'in, Emin'in çok güzel bir koşu yaptı. Acaba sayı mı? Hayır, sayı yok. Oyun devam ediyor. Arkada Quaffle için bir mücadele söz konusu ve Centaurs aldı topu, tutucusuna veriyor. Bu arada sizler için arayıcı oyunundan da bahsedeyim. Erdi şu anda tek başına Siniç'i yakalamaya çalışıyor. Minicorn arayıcısı da hemen geldi ama vuruluyor. Centaur, Centaur gerçekten çok güzel savunuyor Siniç'i.
Oha kafa.
Bu arada Emin'in topu aldı. Onu sizler için anlatamadım, kusura bakmayın. Oyun biraz daha sakinleşti şu anda. Çağlayan arayıcı olarak, Minicorn arayıcısı olarak şu an Siniç'e yaklaştı. Şu an Siniç'e yaklaştı. Ama Erdi de orada. Bu arada Quaffle oyununa da hemen bakmak gerekiyor. Gabriel'da top şu anda. Gabriel pas arıyor. Emre'ye verdi. Emre'den uzun bir pas. Ve Emin'den çok güzel bir alley-oop. Ama aman tanrım çok hızlı ger- gerçekten. Oyun gerçekten çok hızlı. Yetişemiyorum. Dakika şu anda yirmi otuz altı ve skor
Kafayı kaldırdım, sayı oldu.
Skor söyleyeceğim abi. seksen altmış Centaurs önde. seksen altmış Centaurs önde. Şu an dakika yirmi kırk yedi.
Aa, üç dakika kaldı, kaldı bitmesine değil mi?
Şu an Emre koşuyor. Emre koşuyor. Çok çok iyi kaptı. Çok iyi kaptı İsmail. Gabriel'dan, Gabriel'dan tackle ama bu İsmail'i durduramaz. İsmail'i sadece bir bludger durdurabilir.
Haydi İsmail.
Minicornlar takımını destekliyor. Bu arada altmış üç numarasıyla Centaur'dan.
Haydi İsmail.
Aman tanrım. Alper Urgun, Alper Urgun bu sayıyı gerçekleştiremiyor. Ama Gabriel'da, Gabriel'da
Gabriel hangisi?
Koşan. Bak şimdi
şimdi
Ha.
değecek olan.
şimdi Centaur atağını izleyeceğiz. Bu arada sizler için bahsedeyim. Birazdan handikap gerçekleşecek.
İsmail de şu değil mi?
Snitch handikapı gerçekleşecek.
Ay, şey, ayakkabıları kırmızı.
Snitch tek ele düşecek.
Toplamda
seksen altmış skor. Tekrar edeyim. Snitch, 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 Snitch. Snitch'in handikapı İsmail'den, İsmail'den başarısız bir pas. Alper, Alper çok hızlı koşuyor.
Furkan abimin adı bu Switch mi?
Alper çok hızlı ama aman tanrım, oyunun durması gerekiyor. Oyunun durması gerekiyor çünkü Snitch alındı. Snitch yakalandı. Centaur, Centaur Snitch'i yakaladı.
Ana.
Şu an hakemler tartışacak. Herhangi bir durum var mı? Bu arada skoru tekrar edeyim. seksen altmış Centaurs öndeydi.
Ya.
Dakika yirmi iki on. Şu an hakemler tartışıyor. Acaba Snitch good mu? Snitch good mu değil mi? Snitch is good or not?
Kimi çekiyorsun sen? Beni de çek biraz.
Catch, catch, özür dilerim. Catch it good.
Sanmıyorum.
Haydi Switch. Furkan abimin adı ne?
Maç sunarken arada bir kötü sözler söyledim. Özür dilerim herkesten. Onun için.
Ferok.
Sonra herkes de üzerime geldi. Gerçekten ya. Ama Anıl beni sinirlendirdi.
Evet.
Ve Ekim Berkürek maçı bitiriyor. Maçı Centaurs kazandı. Bu güzel maç için iki takıma da teşekkür ediyoruz.